Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Böcük abi, Maviş ve Buse Duygu var. Ve onlarla birlikte arkadaşlar Shark Bite iki oynuyoruz ve şu anda görmüş olduğunuz gibi köpüş balığı yerinden çıktı. Ağzını burnunu kırdı mı köpüş balığı? Şu anda demirleri kırdı arkadaşlar. Üzerimize geliyor. Böcük abi de güneşleniyor. Böcük abi, sendeki rahatlıktan istiyorum Böcük abi.
Kanka boş ver köpek balığını. Bırak rahatına bak ya.
Doğru söylüyorsun ya. Doğru söylüyorsun. Mavi silahını çekmiş. Şu anda tamamen köpüş balığına odaklanmış ama köpüş balığı yok. Buse! Bizi köpüş balığına gönder kardeşim.
Efendim canım.
Köpüş balığına gönder bizi dostum. Lan bir dakika, beni bıraktınız. Ben düştüm, suya düştüm.
Ana.
Köpüş balığı geliyor mu lan bakayım. Ha yok.
Neredesin? Ulan süngerimi de düşürmüş suya ya.
Kanka dur dur.
Git atla çabuk.
Gito gel.
Yeni almıştım bunu ya.
Atla kanka.
Tamam tamam geldim. Hadi arkadaşlar. Lan ne yapıyor şu arkadaş? Of.
Lan manyamış, kafayı mı yedin usta?
Hareket yapıyor. Tekneyle hareket yapıyor. Yapma lan hareket.
Lan düşeceksin.
Bize hava atma.
Ulan da yap. Hop gidiyoruz biz de hoppa. Ulan bu kadar mı oluyor?
Kanka seninki birazcık pırtık gibi oldu ama.
Havan kim oğlum?
<laughs>
Havası.
Kanka bu kadar oluyor, ne yapayım? Aa, köpek balığını gördüm.
Köpüş balığını gördüm.
Nerede?
Nerede nerede?
Şu karşıdaydı, tam karşıdaydı.
Hani kanka?
Evet arkadaşlar, gerçekten karşıda şu anda birilerini <laughs> öldürüyor çünkü. Gitmesek mi oraya acaba?
Ana. Kanka sıkalım.
Sıkalım da kanka, alttan bize girmesin, dikkat edin.
Yok yok yok.
Geliyor.
Ah.
Nerede? Yer söyleyin.
Bence geliyor.
Bence görmedi bizi.
Demiştim geliyor diye demiştim.
Aha da geldi, bize girdi
Ay!
Nerede?
kanka, ne yaptı?
Ana!
Bizi soktu köpüş balığının evine.
Kanka koltukla fırladım.
Aha kaçın kaçın, uzaklara yüzün. Uzaklara yüzün bu köpek balığı.
Yedi beni ya. Of.
Aa beni yemedi lan, ne kadar şanslıyım.
Ana.
<laughs> Şu anda bütün arkadaşlarım galiba geberdi.
Hayır, ben adayı yüzüyorum kanka.
Kanka tebrik ediyorum, bence de yüzün.
Evet.
Aa, aa şunun üstüne çıkarsam kesin yaşarım. Ay. Oh.
Biz Çilek'le cennetteyiz.
<laughs> Lan. Lan bunu da mı yıktım be? Bu da mı gol değil? Dur oğlum. Geliyor mu lan? Galiba geliyor arkadaşlar. Lan, lan üzerinde zor duruyorum. Direniyorum acılarına yine sevda. Yalanmış aşklarında. Gelme ulan gelme.
Kanka zordan şarkı mı söylüyorsun?
Kanka ağzındayım şu an, ağzında şarkı söylüyorum.
Ana.
Birazdan tuvaletinden çıkınca söyleyeceğim. Öldüm.
Çıkınca ne söyleyeceksin kanka?
İşte bok gibi oldum. <laughs> Kanka onu söyleyeceğim. Kaka olarak çıktığım için.
Tamam kanka.
<laughs> Ne yapıyorsunuz kızlar?
Ana! Yedi beni.
Kızlar ne yapıyorsunuz?
Ben teknemi düzenliyorum.
İyi canım cennet.
Tekne düzenliyorsun zaten belli, kafanda şu anda böyle çekiçle İngiliz anahtarı çıkmış dostum.
Tabii tabii ki. Ben şimdi çok güzel bir alan yapacağım size.
Hadi kanka güveniyoruz, güzel bir gemi yap bizim için. Arkadaşlar bu arada köpüş balığını bir izleyelim, ne yapıyor bakalım. Aha burada şu anda. Aa çok güzel gemi lan. Oha bu gemiyi de mi parçaladım be? Oha! Bu nasıl bir hareketti? <laughs> Arkadaşlar.
Gerçekten çok fena. Burada yaşayan biri var galiba. Onu almaya çalışıyor. Bak bak ateş ediyor. Aha. Ağzında arkadaşlar. Bakın bak ağzında tutuyor. Aha yedi. Yedi. Burada birileri daha var. Bir kişi daha kaptı bence. Evet o da ağzında. Arkadaşlar bildiğiniz yeme animasyonu gelmiş ya. Köpek balığı yiyor artık. Bakalım burada biri daha var mı?
Pislik.
Şu anda arıyor. Arıyor arıyor bulamıyor. Bakalım diğer arkadaşlarımız nerede? Biri bu. Aa, birinin daha gemisi var ha. Gemiyle geziyor. Oo boss. Dostum çok havalısın ha. Sana hayatta bir şey olmaz. Biri burada arkadaşlar. Bu ne lan, tipe bak. Bu da kullanıyor. Bunlar ne biçim tipler? Evet, kızgın köpek balığı peşlerine düştü arkadaşlar. Son üç kişi kaldı ama on beş saniyesi var. Hayatta öldüremeyecek bunları. Havuzunda yüzüyor. Denizinde pardon. Ve arkadaşlar süre bitti. Süre bitti. Kazananlar kazandı. Evet, köpek balığı kaybetti ama biz de öldük ya. Keşke ölmeseydik. Arkadaşlar Maviş seksen tane diş kazanmış ya. Ben yetmiş yedi tane. Maviş ne yaptın da bunları kazandın kız?
Ya dua ettim oturup.
<chuckles>
Tebrik ederim. Doğayla şu anda bir sürü kemik kazanmışsın. Diş pardon.
Evet.
Kemik ne ya?
Evet. <chuckles>
Kanka bu dişlerle ne yapacağız?
Kanka tekne falan satın alabiliyorsun.
Vay be. Alalım o zaman.
İstersen sen kolye yap.
Tamam.
Evet arkadaşlar bu sefer tek başıma teknedeyim. Diğer arkadaşlarım neden gelmediler acaba? Balıkçı teknemle takılacağım. Biraz balık tutmak istiyorum. Ne oluyor? Arkadaşlar boşluk geldi. Köpek balığı oyundan çıktı. Vay be. Tüh be. Ama tüh ya. Balık yakalayamadık arkadaşlar. Elimiz boş döndük. <laughs>
Çünkü sana rastgele demedik.
Hadi be.
Rastgele mi?
Evet.
Rastgele.
Rastgele dememiz gerekiyordu. O zaman balık tutabiliyorsun.
Doğru.
Nasıl kanka, o niye işe yarıyor ki öyle rastgele deyince?
Yani rast gelsin anlamında.
Rast
<chuckles>
Rast gelmiş oluyor.
Hmm. Arkadaşlar petrol tankerini, pardon petrol çıkarma alanını seçelim. Evet arkadaşlar petrol rafinerisindeyiz şu anda. Sudan petrol çıkartılan bir yer arkadaşlar burası. Sonra bu bizim arabamıza benzin olarak giriyor. Aha, köpek balığı geliyor. Kırdı arkadaşlar. Büyük ihtimal bu petrol rafineri yerini yıkmaya gelecek. Ana. Lan ben neden sudayım? Yukarıdaydım biraz önce.
Düşmüşsün.
Kanka ne zaman düştün?
Arkadaşlar niye söylemiyorsunuz ya? Şimdi tekrardan yukarı çıkmam lazım.
Maviş gel sık.
Kardeş çekil, kusura bakma.
Sık Maviş.
Kardeş kusura bakma dedik ya. Heh tamam. Ya aynı anda çıkmak zorunda mıyız? Lan inşallah düşersin lan. Düşmedi de.
Bak bak biri çok güzel silaha oturmuş ha burada. Silah oturmuş derken arkadaşlar silahın kendisine oturmamış. Yani silah kullanmaya yine oturmuş. Şu anda aha bizimkiler de bak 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 helikopter alanında bekliyor Buse'ye bak.
<laughs> Ya bu da nerede ya bu?
Lan silah ne güzel.
Silahım tabii güzeldi ya.
Kanka arkada yıkıyor yıkıyor. Dağları taşları yıkıyor bu köpek balığı.
Nerede?
Aa, seni öldürürüm lan.
Sıkın gitsin.
Sıkıyoruz da gitmiyor.
Bulabilsem.
Kanka nerede?
Kanka şu an bir kısmı kopardı. Diğer tarafı parça pinçik etti. Bekliyoruz bakalım nerede.
Ana Maviş gel gördüm gel. Şurada.
Şurada şurada sık. Kafasına kafasına sık.
Nerede lan?
Tamam kanka.
Görüyor musunuz?
Solda kanka şeye doğru. Kuzeye doğru.
Kuzey mi? Lan kuzey neresi?
Salladım kanka. Salladım kanka.
<laughs>
Filmlerde hep öyle diyorlar ya.
Saat üç yönünde falan da diyorlar kanka.
A, doğru kanka.
Onu da söyleyebiliriz. Aha.
Ta
Burayı tamamen parça pinçik etti arkadaşlar. Orada yaşayan insanlar var. Onları kurtarmamız gerekiyor. Hadi dostlarım ateş edin. Lan sıkıyoruz da hiç köpek balığı denk gelmiyor arkadaşlar. Köpek balığının canı hala bin H P'de.
Kanka köpek balığı üçü çeyrek geçede.
Üç, kanka gözünü seveyim hesaplayamam bunu.
A!
Ne oldu?
Beni yedi.
Ana!
Mavi sen yukarıdaydın. Köpek balığının seni yemesine imkan yok. Nasıl yedi seni?
İmkân yok ya.
Kanka ben ateş edemiyorum ya. Bir şey oldu silahıma.
Kanka şarjör değiştir.
Ana!
Köpek balığı
Şarjör değiştir.
Değiştim.
yıktı. Yıktı, her yeri yıktı.
Sonunda değiştim. Allah.
Kanka.
Arkadaşlar.
Allah.
Kanka.
Böcük abi gel diğer tarafa yüzelim. Ancak öyle hayatta kalabiliriz. Burayı yıkacak.
Emin misin kanka? Sana güveniyorum.
Aa, yetmedi.
Gel gel güven bana. Aa, Buse de gitti.
Tamam güvendim sana kanka.
Buse de gitti. Ah. Arkadaşlar şuraya gidersek hayatta kalabiliriz. Böcük abi nerede?
Geliyorum kanka.
Kanka gelmiyorsun. Bildiğin gelmiyorsun kanka. Beni nasıl takip ettin?
Ya atladım suya sonra seni kaybettim.
Arkadaşlar şuradan merdivenden çıkarsak bakalım. Lan geliyor galiba. Allah.
Kanka geliyor.
Vallahi da geliyor, billahi da geliyor. Yıktı hatta. Yıktın dağlarımı yıktın. <laughs> Paramparça oldum arkadaşlar. Yedi beni ya. Beni yedi ya.
Ana!
Böcük abi de hayatta kalıyor. Ben niye öldüm ya? Ben niye öldüm?
Kanka saklanıyor.
Tebrik ederim Böcük abi. Helikopter geliyor. Çabuk helikoptere binmeniz lazım. Kanka yukarıda bir yerlere gelecek abi. Allah Böcük abi aldı fırlattı.
Ana!
Arkadaşlar Böcük abi helikopter geliyor çabuk.
Ana!
Ana Böcük abi.
Yedi.
Köpek balığı geldi önce helikopterden önce. Kusura bakma. <laughs>
Neyse afiyet olsun.
Afiyet olsun köpek balığına. Son kalan da sen misin be?
Vay be.
Tüh ya. Şimdi helikopteri arkadaşlar köpek balığı binip gidecek.
Sessiz gitmezdim kanka boş ver.
Yo bence gayet de gidiyordur ama neyse.
Çaktırma kanka.
<laughs> Tamam lan herkes öldü öldü. Helikopter de gidiyor zaten.
Maviş ne yapıyorsun orada?
Ben ölmüşüm Çilek. Çok kötü ölmüşüm.
Haberim mi yoktu kanka öldüğünden?
Evet ya, çok kötü ölmüşüm. Parçalarımı gördüm şurada aşağıda.
Ha iyi, ruhun geldi yani.
Evet.
Anladım.
Ee,
Neyse benim tekneme binin, onu çok güzel yaptım Gito.
Güvenebilir miyiz teknene?
Vay be.
Bak batmasın sonra.
Senin için oturma alanı yaptım.
Vay be.
Hadi bakalım arkadaş, çok merak ettim. Benim için bir oturma alanı yapılmış sonunda. Çok mutlu oldum.
Tabii tabii.
Arkadaşlar şimdi genelde biliyorsunuz balıkçılarımız Karadenizli olur. O yüzden hepimizden Karadenizli performansı bekliyorum, tamam mı? Fıkralarla Türkiye gibi olun bakayım, tamam mı?
Tamam uşağım.
Uy uşaklar başlıyor da nereye oturacağım ben he?
Ulan ben buraya bir sürü şey aldım, niye çıkmadı?
Kanka hani almıştın da?
Ulan kanka ben sana bir sürü şey almıştım da. Niye çıkmadı ya ben bu oyunu <laughs> var ya.
<laughs> Tamam
O kadar
Kan
kanka, sıkıntı yok.
para verdim da.
Kullan şunu da ölmeyelim hadi.
Kanka git.
Kanka sen kullansana be.
Yine ayazda kaldık kanka.
Ay tamam peki, hadi ben kullanayım. Ay çarptım buraya da.
Hadi sen kullan.
Sıkı tutunun.
Tutunuyor.
Köpek balığı sol tarafta bir yerlerde.
Hani?
Lan orada çok güzel bir yat var lan. Anam o yatı da mı paramparça edecek arkadaşlar, inanamıyorum.
Kanka çarp gitsin.
Kanka çarpsam da o biz çarpmış oluruz, ona bir şey olmaz.
He, o zaman çarp.
Titanic, Titanic.
Buse ne yapıyorsun önde?
Ulan Titanic. Ay Titanic.
Titanic mi yapıyorsun önde?
Titanik yapıyor kanka.
Aa. Ana!
Allah! Titanic patladı.
O neydi kanka?
Titanic buzdağına çarptı.
Kanka niye sen bana sürdün?
Titanik demesen ana!
Ay Buse gitti galiba.
Yedi ya abi.
Ana!
Bismillah demeden yedi ya.
Titanik dedin ya, buzdağına çarptık.
Arkadaşlar şu an ben kaçıyorum. Ben kurtulmuş olabilirim. Hayır, şu anda beni yedi. Beni kaptı şu anda.
Çilek.
Arkadaşlar bizden... Ha, kimse hayatta kalmamış.
Kurtulan olmadı. Kimse kalmadı kanka.
Hepimiz ölmüşüz be.
Ben ona dedim Titanik yapma dedim.
Çilek.
Benim Titanic'im yüzünden mi oldu sanıyorsunuz?
Evet. Gito sence?
Kanka bence de öyle. Biz buzdağı yerine köpek balığına çarptık.
Evet. Evet.
Lan bu niye helikopter ateş ediyor bu çocuk? O helikopter gelip seni kurtaracak gerizekalı.
Mal.
<laughs>
Ulan herkes yaşıyor, biz ölmüşüz be.
Evet be.
Bu da karaya çıkmaya çalışıyor. Karaya çıkmak yasak. Zorlama, buga girersin.
<chuckles> Çıkılmıyor kanka, uğraşma.
Lan bu ne tip böyle ya? Ne oldu lan buna? Aa, köpek balığı buna girmiş. <laughs> Bu ne tip böyle diyordum, öldü. Bak ağzında şu an yiyor. Ha budu budu. Eğer otuz saniye dayanırlarsa helikopter bu arkadaşlarımızı alıp götürecek ama zor. Bu ne yapıyor? Lan? Ana bir şey oldu buna.
Ne oldu lan? Uçtu bayağı arkadaşlar, bir şeyler yaşadı. Bakayım, aa köpek balığı takip ediyor. Evet, yakalayacak mı? Yakalayamadı. Ve evet arkadaşlar şu anda o da ağzında. Bir bu arkadaş kaldı galiba ya. Bakayım abi, de adaya çıkmaya çalışan kız. Bu kesin ölecek abi. Ve adaya çıkmaya çalışan kız da ölüyor. İşte kesin ölecek demiştim. Oo. Lan bir tek bu kaldı ya. Evet şu anda on saniye kaldı. Helikopter arkadaşlar indirdi merdivenini. Giden oraya kurtulacak. Aa burada bir tane daha helikopter var. Birden fazla helikopter oluyor. Bu arkadaşımız A F K mı ya? Arkadaşım gidip kaçıp kurtulsana. Helikopterler gidiyor diyor, çabuk. Hayır, köpek balığı şu an fark etti. Geliyor. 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 Evet.
Ve yedi.
Şu anda döndürüyor. Evet şu anda galiba ağzında. Evet ham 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 ham. Yedi arkadaşlar. Yedi. Ne oluyor? Buse ne oldu?
Gito neredesin?
Ah, kayboldu.
Lan buraya sandalye mi konulur? Suyun altında kaldım.
Oğlum nasıl suyun altında kaldın ya?
Ya suyun altına sandalye koymuşsun galiba. Heh. Bakayım bir dakika.
Çıktı mı?
Bakayım nasıl bir şey yaptın ya.
Sana tuvalet koymuştum ya. Tuvalete oturacaktın.
Dur kanka oturayım. Oturdum tamam.
Ah tamam.
Oh be.
Sana uygun bir yer.
Oh be. Hem kakamı yapabilirim. Hem böyle suda hava alabilirim. Hem de köpek balığı tarafından yenilebilirim. Bence köpek balığı beni böyle yemek istemez.
Umarım istemez kanka.
En azından bir poponu falan yıka demez mi kanka?
Kanka bir şey söyleyeceğim. Bizimkiler nerede sence?
Ha, bilmiyorum. Böcük abi, Maviş neredesiniz?
Lobide kaldık.
Evet.
Ah işte ben biliyordum.
Lan niye lobide kaldı acaba onlar?
Bir halt daha yediler ama ben de bilmiyorum kanka.
Buradan size bakıyoruz.
Kanka vur köpek balığını görürsen.
Kanka vuracağım o köpek balığını. Nerede? Aa, başka insanları vurdum ya yanlışlıkla. Hem de tuvalette.
Ulan, ulan köpek balığı neredesin?
Kanka bir yerde köpek balığını dövüyorlar. Canı azaldı.
Oha uçuyor bunlar ya.
Adam havada takla mı attı, ne yaptı? Döndü bir şey yaptı. Kanka köpek balığını çok pis dövdüler.
Abi nerede ki dövüyorlar ya?
Aha bak bak cana bak nasıl gidiyor, bak bak bak.
Oha.
Resmen tarıyorlar bir yerde, bilmiyorum.
Aa, bir tek ben görmüyorum köpek balığını ya.
Aha.
Oha. Oha.
Vallahi da billahi da iki dakikada dövdüler köpek balığını.
Vallahi ya. Saniyeler içerisinde öldü.
Evet arkadaşlar, geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir videomuzu. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone değilseniz arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.
Kanka harbiden sana bir güneş kremi sürmek lazım.
Kanka sürsene ya.
Süreyim kanka.
Şu havaya doğru sıkarken sür.
Hadi.
Aa böyle mi sürüyorsun lan?
Kanka benim stilim böyle.